Safevi Devleti gibi güçlü bir devletin ortaya çıkması Osmanlı Devleti'ni endişelendirirdi. Şah İsmail de büyük bir Şii devleti kurmak istiyordu. Anadolu'daki Türkler sadece İsmail'e sempati duymakla kalmadı, bölge yaygın halk ayaklanmalarına da kapıldı. Osmanlı İmparatorluğu'nda memnuniyetsiz insanlar toplu halde Safevi Devleti'ne göç etmeye başladı. Bütün bunlar Safevi ideolojisinin sadece Doğu Anadolu'da değil, Orta Anadolu'da da büyük etkisi olduğunu göstermektedir. Safevi ve Osmanlı orduları ile ilk çatışmalar 1512'de Sultan II. Bayezid döneminde başladı. 1512 yılında Malatya'da Tokat yakınlarında Kızılbaş Emiri Nurali Halife Rumi Malatya Sancak Bey'i Faik Bey'in ordusunu bozguna uğrattı. Aynı yıl Nurali Halife Rumi Erzincan'da Türklerle yapılan ikinci savaşta Eyyazı yakınlarında Sinan Paşa'nın ordusunu mağlup etti. Tamamen süvarilerden oluşan 15.000 kişilik Osmanlı ordusu, bu savaşta ordusunun üçte birinden fazlasını kaybetti. Türkler savaşta 5500 asker kaybetti. Geri çekilme sırasında nehri geçerken bir tepenin üstlerine düştüklerinde 1500 savaşçı daha öldürüldü. Zayiat sayısı 7000'e ulaştı. Böylece 300 yılda yaklaşık 100 yıl süren Osmanlı-Safevi savaşlarının ilk muharebelerinde Kızılbaş Safevi ordusu kazandı. Sultan Selim Şah İsmail'e karşı kararlı bir önlem almadan önce Safevi Devleti'ne karşı bir dizi siyasi, kültürel, ekonomik ve askeri önlem aldı. Sünni ulema, Kızılbaşlara karşı savaşın cihattan daha önemli olduğunu belirten bir fetva yayınladı. 19 Mart 1514'te Safevi Devleti'ne karşı Doğu Seferi'ni başlatan Sultan Selim, halen yolundayken Şah İsmail'e Farsça 3 hakaret mektubu yazdı. Bunların sadece üçte birine Türkçe cevap veren Şah, sorunu barışçıl bir şekilde çözmeye çalıştı. 23 Ağustos 1514'te Çaldıran kırsalında iki ordu karşı karşıya geldi. Osmanlı ordusu Safevi ordusundan üstündü. Çaldıran Savaşı'ndaki güç dengesi üzerine yapılan bir araştırma, Osmanlı ordusunun 100.000 veya 200.000, Safevi ordusunun 40.000 olduğunu ortaya çıkardı. Şah İsmail'in meydan muharebelerine baktığımızda, daha önce 4 ya da 5, 6, 7 kez büyük orduları yenebilmişti. Örneğin, Cabani ve Şerur muharebelerinde Şirvanşah ve Akkoyunlu ordusu Safevi ordusundan 4 kez, Akkoyunlu Murad'ın ordusu Hamadan Savaşı'nda Safavidlerden 6 kez, Şah İsmail'in 2. Horasan Seferi zamanı, Özbek ve Kazah hanlarının ordusu, Kızılbaş ordusundan 7 kat daha fazlaydı. Bütün bu savaşlardan Şah İsmail zafer ile ayrılmıştı. Osmanlıların bir başka avantajı da 500'e kadar topun varlığıdır. İlk başta Selim, ovanın güneybatısındaki tepelerin ele geçirilmesini ve böylece ordunun sırtını rahatça dağa verebilmesini emretti.
Bunun üzerine Orhan Bey'in komutasındaki çarhacılar, çok geçmeden bu tepeleri ele geçirdiler. İç Selim, merkezi kumanda edecekti ve yanında Kazasker, Sadrazam Hersekzade Ahmet Paşa, Büzera'dan Dükaginoğlu Ahmet Paşa ve Mustafa Paşa olacaktı. Anadolu askerlerinden oluşan sağ cenaha Anadolu Beylerbeyi Hadım Sinan Paşa ve Karaman Beylerbeyi Zeynel Paşa kumanda edecekti. Rumeli askerlerinden oluşan sol cenaha ise Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa kumanda edecekti. Anadolu ve Rumeli Azep askerleri ise ordunun en tehlikeli yerinde, topların önünde olacaktı. Bu topların sayısı 500 kadardı ve en hakim tepelere yerleştirilmişlerdi. Şah İsmail'in ordusu ilk bakışta gizlenmiş olan topları fark edemeyecek, topların önünde bulunan azeplere yüklenecekti. O sırada azepler usta bir manevra ile topların önünü açacaklar ve Safevi ordusunu ateş çemberine alacaklardı. Şah İsmail ise, ordusunun sağ cenahına kendi, sol cenahına Diyarbakır valisi Ustaclıoğlu Mehmet Han ve merkeze başveziri Mir Abdülbaki kumanda ediyordu. Şah İsmail, zırhlı süvarilerinin üstün gelmesi sonucu muhteşem bir zafer kazanmayı hesaplıyordu. Savaş başlayınca Osmanlı askerleri, fitilli muske ya da gürleyen demirler dedikleri çok ağır tüfekleri ilk kez bu savaşta kullandılar. Tüfeklerin ateşlenmesiyle Safevi ordusunda gedikler açılmaya başladı. Ordusunun bocaladığını gören Şah İsmail, kendi kumandasındaki sağ cenahla, Osmanlı sol cenahına hücum etti. Azepler, Yavuz'un planını uygulamaya fırsat bulamadılar. Vaktiyle kenara açılamadılar ve toplar ateşlenemedi. Yorgun ve bitap Rumeli askerleri, Şah İsmail'in zinde kuvvetleri karşısında yetersiz kaldı. Şah İsmail, o hız içinde Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa'yı öldürdü. Yavuz Sultan Selim, durumu fark etmekte gecikmedi. Bir yandan topçularını harekete geçirirken öte yandan etrafındaki seçme yeniçerilerle Şah İsmail'in dönüş yolunu kesti. Osmanlı ordusunun sol cenahı yok edilse de merkezi kumanda eden Yavuz ve sağ cenahı kumanda Hadim Sinan Paşa, ustaca manevralarla Safevi ordusunu zor durumda bırakıyorlardı. Azepler, topların gerisine çekilmişler ve top atışı başlamıştı. Safevi ordusunun sol cenah kumandanı Ustaclıoğlu Mehmet Han, askerlerini top ateşinin kucağına itti. Vurun ha! Narasıyla kendisi de ortaya fırladı. Ancak bir Osmanlı süvarisinin kargı darbesiyle atından devrildi ve oldu. Malkoçoğlu Ali Bey ve Malkoçoğlu Tür Ali Bey, Yavuz'dan aldıkları emirle yanlarındaki askerlerle beraber Şah İsmail'in üstüne yürüdüler. Ancak ikisi de hayatını kaybetti. Yalnız Malkoçoğlu Ali Bey, Yavuz'un kendine hediye ettiği çift namlulu piştovuyla Şah İsmail'e ateş ederek onu kolundan ve baldırından yaraladı. Bunun üzerine Şah İsmail'in seyisi at çeken Hızır, Malkoçoğlu'nun arkasına geçerek onu öldürdü. Savaş bir gün sürdü ve yenileceğini anlayan Şah İsmail, elinde kalan son kuvvetleri de Osmanlı ordusunun üstüne gönderdi. Daha sonra seyisi at çeken Hızır'la kıyafetlerini ve atını değiştirerek firar etti. At çeken Hızır, Şah İsmail'in kıyafetleri ve atıyla savaş meydanına gelerek, "Şah benim," diyerek bağırmaya başladı. Osmanlılar tarafından esir alınan Hızır, firar etti.
Şah İsmail, savaşın sonunda Safevi ordusu dağılmaya başlayınca savaş alanını terk ederek Dergezin'e çekildi. Savaşta Ustaclu Muhammed Han, Pir Ömer Bey Şireci, Köşe Hamza, Lala Hüseyin Bey gibi meşhur Kızılbaş reislerinin pek çoğu öldü. Yavuz Sultan Selim ilk Safevi ordusunun geri çekilmesini hile zannetti ancak savaşın kazanıldığı anlaşılınca ordusuna yağma izni verdi ve ele geçirilen çoğu esir katledildi. Osmanlı ordusu bu savaşta 2-3 bin, Safevi ordusu ise bazı kaynaklara göre 5-6 bin, bazı kaynaklara göre de 20 bine yakın zayiat vermiştir. Osmanlı ordusu, bu savaşta son teknolojiyi kullanmıştır ve büyük bir zafer elde etmiştir. Savaşı kazanan İlk Selim, Osmanlı ordusunun başında 6 Eylül 1514'te Safevi Devleti'nin başkenti olan Tebriz'e girdi. İlk Selim kışı burada geçirmek istiyordu ama yorgunluktan dolayı Osmanlı askerleri arasında huzursuzluk artınca İlk Selim, İstanbul'a geri dönerek ele geçirilen yerlerin bir bölümünü geri bırakmak zorunda kaldı.